Now I am become death, the destroyer of worlds.
O atom bombasının babası. Kimilerine göre dahi bir fizikçi, kimilerine göre ise eli kanlı bir soykırımcı. Ben şimdi ölüm oldum, dünyaların yok edicisi diye nedamet getirmişti. Bilim insanı, Yahudi, Japonya'yı yerle bir eden, atom bombasını yapan Amerikalı.
Three, two, one.
Filmiyle hikayesi yeniden gündeme gelen Robert Oppenheimer aslında kim? Gerçekte kahraman mı, katil mi? Hadi yakından bakalım. New York'ta Alman asıllı tekstilci zengin bir ailenin oğluydu. Okul hayatı boyunca fizik ve kimyaya ilgi duyan Robert Oppenheimer, parçacık fiziği, astrofizik ve kuantum mekaniği gibi alanlarda yazdığı makalelerle adından sıkça söz ettirdi. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya ve Amerika arasında nükleer silah rekabeti başlamıştı. Dönemin A B D Başkanı Franklin Roosevelt'in talimatıyla nükleer silah geliştirilmesi için bir ekip kuruldu. Albert Einstein'ın da referans olmasıyla bin dokuz yüz kırk iki yılında Manhattan Projesi'nin başına getirilen Oppenheimer ve ekibi, Küçük Çocuk ve Şişman Adam adında iki tane atom bombası yaptı. Dünyayı felakete götürecek şeytani bir silah geliştirse de bu süreçte elli iki kiloya kadar düşmüş ve bir hata yaptığını sorgulamaya başlamıştı. Oppenheimer, Başkan Roosevelt'le konuşarak bu silahın kullanılması durumunda büyük bir felakete yol açacağını söyledi. Roosevelt ise silahın kullanılmayacağını, Almanya'ya karşı caydırıcı bir güç olarak elde tutulacağını anlattı. Dünyanın sonunu hazırlayanlar belki de insanlığa karşı timsah gözyaşı döker gibi Oppenheimer'la ilgili böyle bir pişmanlık hikayesi önümüze koydular.
Du meine Arbeit für richtig hältst.
Adolf Hitler hayatına son vermiş ve Almanya İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni düşmanı Japonya oldu. Ve o şeytani silahlar Amerika tarafından ilk kez Japonya üzerinde denendi. Dünya şok olmuş, Amerika Birleşik Devletleri insanlığın en büyük utançlarından birisine imza atmıştı.
İlk atom bombası Hiroşima'ya atıldı ve yüz elli bin insan hayatını kaybetti. İkinci atom bombası da Nagasaki'ye atıldı ve burada da yaklaşık yüz bin insan can verdi. Bu felaketin babası, bu katliamın mimarı Robert Oppenheimer'dı. Japon halkı yok edilirken Robert Oppenheimer ise Amerika Birleşik Devletleri'nde kahraman ilan edildi. Alkışlara tutuluyor, boynuna madalyalar takılıyordu ama binlerce kilometre ötede bir ülke kaosa sürüklendi. Her zaman yaptığı gibi Amerika Birleşik Devletleri ellerindeki kanı temizlemek için pişmanlık hikayeleri üretmeye başladı. Hikayeyi şöyle tasarladılar. Bomba üretildi ama sivil ölüm sayılarının artması Robert Oppenheimer'da suçluluk duygusu yaratmaya başladı. Başkanın odasına giden Oppenheimer, "Sayın Başkan, ellerimde kan olduğunu hissediyorum" diyerek pişmanlığını dile getirdi. Peki, gerçekten sizce öyle mi? Bu olaylardan sonra Robert Oppenheimer'ı nükleer silahların yayılmasına ve kullanılmasına karşı çıkan bir komünist olarak gördük. Dünün kahramanı olan Oppenheimer artık Amerika tarafından casuslukla suçlanıyor ve F B I tarafından gözetim altında yaşıyordu. Katıldığı bir televizyon programında dünyanın eskisi gibi olmayacağını biliyorduk. Bazıları güldü, bazıları ağladı. İnsanların çoğu sessizdi. Şimdi ben alemlerin yok edicisi olan ölüm oldum diye açıklama yaptı. Robert Oppenheimer aşırı sigaraya bağlı olarak yakalandığı gırtlak kanseri nedeniyle altmış iki yaşında hayatını kaybetti. O Amerika bugün Robert Oppenheimer'ın bir de filmini yaptı. Onlara göre kahraman, dünyaya göre ise bir katildi.
Atom bombasını dünyanın başına bela eden Robert Oppenheimer aslında kim? Sizce pişmanlığı inandırıcı mı? Ve Amerikan emperyalizminin neresinde? Hadi yorumlarda belirtin.